Evet, hiçten birden harika bir gürültüyle cevi konuşturmak ve fevkalade bir nur ve nar ile zulmetli cevi ışıkla doldurmak ve davari pamuk misal ve dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bulutları ateşlendirmek gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerle baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor. Başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar. Bir müdebbiri hakim tarafından istihdam olunuyorlar. Risale-i Nur Külliyatından Asa-yı Musa, müellifi Bediüzzaman Said Nursi.